Evde beyaz eşya ya da kombiniz bozuldu ve garantisi de dolmuş mu? Veya iş yerinizde sanayi tipi makineniz arıza mı yaptı? Şimdi nereden bulacağım servis ustası demeyin. Panik yapmayın. 13 senelik tecrübeli ekip ve geniş hizmet yelpazesiyle Üretken Grup ailesi olarak beyaz eşya, televizyon, kombi, klima ve sanayi tipi makineleriniz için sizlere garantili teknik servis hizmeti veriyoruz. Hemen çağrı merkezimizi arayıp servis randevunuzu oluşturun. Üretken Grup güvenilir uzman ekibi randevu saatinde gelip arızalı ürününüzü onarsın. Değerli yorumlarınızı memnuniyet birimimizle paylaşın. Şimdi bir yıl garantili orijinal yedek parça desteğiyle profesyonel teknik servis için hemen bize ulaşın. 444 10 69. uretgengroup.com.tr.